Merhabalar, ben Köfteist Köfte ve bugün sizlerle ilginç bir projeyle karşınızdayız. Bu proje nedir diye soracak olursanız, öncelikli olarak bu proje birkaç kademeli bir proje grubunun ilk ayağı. Peki nasıl bir olay diye soracak olursanız, basitçe ben bir programcıyım günlük hayatımda. Dolayısıyla da e, sürekli klavye başındayım. Ve eğer sürekli klavye başındaysanız ve insansanız bir süre sonra, özellikle otuz yaşını geçtikten sonra şuralar çok güzel hissettirmemeye başlıyor. Peki bunun çözümü ne? Aa, ya klavye kullanmayacaksınız ki bu benim için maalesef imkansız bir şey, ya da ergonomik klavye kullanacaksınız. Tabii şöyle bir gerçek var ki ergonomik klavye almak istiyorsanız, kullanmak istiyorsanız Türkiye'de hani bunun için biraz bütçeyi yükseltmeniz lazım. Ne kadar yükseltmeniz lazım diye soracak olursanız şu an Türkiye'de bulabildiğim tek ergonomik klavye, ergonomik mekanik klavye on üç küsür. Şu anın fiyatıyla, Eylül iki bin yirmi beş fiyatıyla. Yani güzel bir miktar değil. Verilir mi? Verilir. Ama diğer yandan eğlendiğim bir şey daha var. Lehim. Dolayısıyla da kendi klavyemi yapmam mümkün. Ama bu konuda daha önce hiçbir tecrübem yok. O yüzden şu anki projemizde, yani bu videodaki kısmında elim klavyeyi yapmaya biraz alışsın istedim. Dolayısıyla da ortaya ilginç bir e, olay çıktı. Benim normalde klavyelerde asla kullanmadığım bir e, kısım var. Numpad. Dolayısıyla hiçbir klavyemde numpad yok. Hiçbirinde hem de. Dedim ki ben bir numpad yapayım. Ee, bu konuda tabii ki de hani elim alışsın diye bir proje olduğu için e, kendim tasarlama tarafına girişmedim. Ee, hazır beğendiğim bir tasarımı kullandım ki zaten bunu kendim kullanmayacağım. Benim e, numpad'e bayağı ihtiyaç duyan bir arkadaşım var, ona hediye edeceğim. O kullanacak. Ee, ama bu sayede elime böyle bir proje geçmiş oldu. Yani böyle bir projeyi yapacak fırsat oldu, geçmiş oldu. Ve bu as bu proje aslında benim için bir öğrenme yolu olacak ki bundan sonraki aşamalarda da değişik şeylere girişeceğiz. Evet, bu projede kullandığım hazır tasarım bu. Bunun için bize gereken birkaç parça var. Ee, ki zaten bunların büyük bir kısmı da bur- burada listelenmiş. üç D yazıcı ile basacağımız birkaç parça.
Ee, tabii ben hand-wired halini kullanacağım için e, şu an teknik olarak sadece dört tane üç D yazıcıyla pay basılmış parça kullanıyorum. Arka panel, klavye tuşların tutulduğu alan, kasa, e, pardon beş, e, Pi, e, daha sonra Pi sıfır değil de e, R P iki sıfır dört sıfır'yu tutacak parça, bir de yaptığım ayak. Evet, bunun yanı sıra bize bir adet R P iki sıfır dört sıfır, bir adet rotary encoder, biraz civata, M iki civata, M iki insert, bolca diyot ve bolca klavye switch'i lazım. Ee, bunun yanı sıra stabilizer'lar da normalde e, planın içerisinde var ancak hani gerek duymadım, dolayısıyla da onları koymadım. Evet. Bu süreçte ilk yaptığımız şey ön baskıları aldıktan sonra öncelikli olarak switchlerimizi tek tek yerine yerleştirmek. Ardından işin lehimleme kısmına geçiyoruz. Lehimleme kısmında şöyle bir dokümanımız var elimizde. Ee, bu dokümanı şuradan bulabiliyorsunuz. Dokümanda gereken her şeyi zaten tek tek anlatıyor. Öncelikli olarak switchlerimizi yerleştirdikten sonra, e bu arada ben bu aşamayı sonradan yapıyorum. Ee, heat insertleri yerleştirmek. Neyse. Switchlerimizi yerleştirdikten sonra önce e, kablolarımızı şu taraflara lehimliyoruz tek tek. Her bir sırayı. Ardından şu şekilde sardığımız diyotları, diyotun çizgisi gelecek kısım sarılan kısmın tam tersinde olacak. Yani enerjinin akacağı yön. Bu şekilde sarıyoruz ve sardığımız diyotları klavye switchlerinin diğer pinlerine yerleştiriyoruz ve lehimliyoruz. Ardından diğer kablolarımızı yatay bir biçimde yerleştirip, tabii bunlara hani yalıtım da koymamız gerekiyor diğer kabloyu e, dikey kablolarla kesiştikleri noktalara. Bu şekilde yalıtımlarımızı yerleştirip ardından dikey yatay kablolarımızı yerleştiriyoruz ve tek tek diyotlara lehimliyoruz. Bu arada rotary encoder konusunda ufak bir detay. Rotary encoder'ın şu şurada da gördüğünüz gibi totalde bir, iki, üç, dört, beş tane pini var.
Bu beş pinden şu iki tanesi rotary encoder parçası değil. Bunlar buton. E, rotary encoder'ın kendi içerisinde bir buton var ve o butonun e, pinleri. Diğer üçü ise encoder tarafının, yani sağ sola dönüşü algılayan çevirme parçasının e, pinleri. Bunların çalışma mantığı biraz ilginç. Çalışma mantığı şu şekilde: orta taraf e, enerjiyi aldığı kısım, pardon, e, evet, e, evet, bu orta taraf enerjinin kısmı, sağ ve e, bir diğer iki pin ise A ve B pini diyelim bunlara. Bunlar ise sinyal pinleri. Bu sinyal pinlerinin çalışma mantığı şu şekilde: bir yöne çevirdiğimizde önce A sonra B'den sinyal gidiyor. Aralarında bir süre var. E, diğer yöne çevirdiğimizde de önce B sonra A'dan sinyal geliyor. Bu sinyal tek anlık bir sinyal. Ancak mikrokontrolcümüz bunu algıladığında, okuduğunda aradaki farkı algılayıp hani ha A önce geldi sonra B geldi, o zaman bu yöne çevirdi. A B önce geldi sonra A geldi, o zaman diğer yöne çevirdi diye algılayabiliyor. Ve her bir puls, yani her bir e, anlık sinyal bir tik ilerlemesi anlamına geliyor. Diğer yandan buradan da bir e, anlatalım. Aslında şurada, aynen burada şematiğimiz var. Şematikten de anlatabiliriz. Klavyelerin çalışma mantığında şöyle bir olay var. Neticede klavyeler çok fazla tuşa sahip bir şey. Bu gene o kadar fazla tuşa sahip değil. Ancak e, daha fazla tuşlu bir şeyde mikrokontrolcümüz artık bunu tetikleyemeyecek duruma gelecek. Şöyle düşünebilirsiniz. Eğer tuşların her birini mikrokontrolcüye direkt bağlayacak olsaydık elimizde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş tane buton. Mikrokontrolcümüzün yirmi üç tane gir. Hatta e, dur. bir, iki, evet. Çok fazlası giriş yok. Ee, diğer altındaki lehimlemeli pinlerle beraber totalde yirmi dokuz pini var. Bunlardan üç tanesini de şunlara ayırmamız gerekiyor. Dolayısıyla ortaya bir kaos çıkıyor. Ve daha, daha fazla tuş eklemek istediğimizde bunu ekleyemeyiz. Ancak hani yüz küsür tuşlu bir klavye için yüz küsür pinli bir mikrokontrolcü mü e, barındıracağız? Hayır. Bunun için iki yöntem var. Bir, e, Multiplexer'lar var. Yani bir input'u birden fa- bir pini birden fazla pine çevirmemizi sağlayan yöntemler var. Bunu kullanabiliriz ancak bu çok verimli olmuyor. Ee, yani biraz daha pahalıya kaçıyor. Diğer bir yöntem ise Matrix kullanarak. Hayır, Neon'un olduğu Matrix değil. Bu Matrix'in çalışma mantığı bizim sütunlarımız ve satırlarımız var. Mesela sütunlardan sütunlardan buradan enerji gidiyor. Ee, mikrokontrolcümüz dört beş tane sütunumuz var. Sürekli her bir sütuna tek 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 sinyal atıyor. Bu sinyal tabii yani bir saniye içerisinde yüzlerce kez e, gönderilen bir sinyal. E, bu sinyalleri atıyor. Sonrasında da şu satırlardan gelen sinyalleri okumaya çalışıyor. Mesela sütun sıfıra sinyal gönderdiği esnada biz mesela şu tuşa bastık. Bu tuşa bastığımızda satır ikiden e, mikrokontrolcüye sinyal gelecek. Mikrokontrolcü de diyecek ki ha ben sütun sıfıra bastığımda satır ikiden sinyal geldi. O zaman ikinci tuşa basıldı. Bu şekilde. Birden fazla tuşa bastığımızda da bu şekilde algılıyor. Diyotların burada amacı sinyalin geri tepmesini engellemek. Yani sinyalin tek taraflı bir akış olmasını sağlamak ki bu hani e, ghosting dediğimiz bir olay, yani tuşa sanki basmadığın bir tuşa aslında basmışsın gibi algılama gibi olayları engellemek için diyotların buradaki amacı o. Diyotlar elektriğin tek yönde akmasını sağlayan bir e, parça. Bu şekilde bir mantığı. Ve bu şekilde şu an elimiz e, totalde ve totalde on bir pin ile bu yirmi küsür butonu denetleyebiliyoruz. Ve elimizdeki buton sayısı arttığında pin sayımız da kademeli olarak azalıyor. Mesela şu, şu kısım, ana kısım tek başına olsaydı bizim sadece üç tane sütun, dört tane satıra ihtiyacımız olacaktı. Yani totalde altı, dokuz, on iki. on iki tane butonu yedi tane pinle denetliyor olacaktık. Devasa bir klavyede de bu olay daha azalıyor. Hani bu şekilde bir düzeni var e, Matrix'lerin. Ve modern klavyelerin neredeyse hepsi bu mantıkta çalışıyor. Evet, bu Matrix'ler üzerinde bir dersimizin ardından Lehimleme işlemimizi, işlemimizi de tamamladık ve yapmamız gereken diğer bir kısım mikrokontrolcümüzü şu şematikte gözüktüğü gibi lehimlemek pinlerine. Bu lehimlemeyi yaptıktan sonra da mikrokontrolcümüzü yuvasına koyup kasaya, yani yuvasına, kasaya henüz koymuyoruz. Yuvasındayken sırasıyla bu şemada belirtildiği şekilde pinleri kablo, sütunlara ve satırlara bağlıyoruz. Bunun yanı sıra encoder'ın da ayaklarını birbirine bağlıyoruz. Ve elimize böyle bir arkadaş, böyle bir kablolama çıkıyor. Ardından sadece ama sadece her şeyi yerine yerleştirmemiz ama bundan öncesinde unutmamamız gereken bir aşama var. Mikrokontrolcümüzü programlamamız lazım. Demin söylemeyi unuttum. Mikrokontrolcümüzü pro lehimlemeden önce benim her daim önerdiğim bir şey mikrokontrolcünüzü test edin. Çünkü hani arada bir de olsa bu mikrokontrolcüler fabrikadan bozuk şekilde gelebiliyor. Dolayısıyla da bunu denetlemeniz lazım. Sonrasında programlamak için ne yapıyorsunuz? Şuradan bir adet şu dosyayı indiriyorsunuz ve bunu zip'ten çıkartıyorsunuz. Size bir adet açayım hemen. Şu dosya geliyor. Sonrasında yapmanız gereken tek şey mikrokontrolcüyü boot tuşuna basılı tutup bilgisayarınıza U S B ile bağlamak. Bu bilgisayarınıza bir e, dosya olarak, e, daha sonra, e, U S B e, sürücü olarak bağlanıyor ve bu dosyayı o sürücünün içine atıyorsunuz. Bu kadar. Bu şekilde de mikrokontrolcümüzü programlamış oluyoruz. Ardından vidalarımızı yapıp ayağımızı yerleştirip tuşlarımızı yerleştiriyoruz ve artık klavyemiz hazır. Ve eğer ben klavyeyi takayım, While programını açalım. While programı e, basitçe bu tarz programları e, denetlemek için kullanılan bir ara. E, bu firmware'ın kullandığı bir yönetim aracı. Mesela tamamdır. Bu unlocklamamızı istiyor. Şu şekilde şu iki tuşa basılı tutuyoruz ve unlocklama işlemi yapıldı. Evet. Sırasıyla her tuşa basıyorum. Her tuşa ikişer kere basıyorum.
Ses açıp kapamayı tabii burada göstermiyor ama ekranda gördünüz. Ve gördüğünüz gibi. Ve buradan istediğimiz özelliği bu tuşlara atayabiliyoruz. Makro da atabiliyoruz. Layer kontrolü de atabiliyoruz. Vesaire. Backlight'ımız bu klavyede yok ama ekleyebilirdik. Ve basitçe böyle bir arkadaşımız var elimizde. Ve gayet de güzel çalışıyor. Evet. Bütün bu uğraşın ardından elimize şöyle bir arkadaş geldi. Kendisi gayet güzel bir biçimde çalışıyor. Ee, sadece ilk kasaya monte ettiğimde lehimlerden bir tanesini yer, e, iyi yapamadığım için yerinden oynamış. Onu bir tekrar açıp lehimlemem gerekti. Ancak onun dışında gayet güzel çalışıyor. Evet, bu bu şekilde. Bu e, klavye yapım maceramdaki birkaç videoluk e, bir maceranın ilk aşaması olarak şu an karşımızda. Tabii ki de bunun devamı olacak. Muhte şu anki planım kendim tamamen sıfırdan tasarladığım bir ya makropad yapmak olacak ya da bir tane yüzde altmış boyutunda klavye yapmak olacak. Ondan sonrasında ergonomik klavyeler konusunda daha öncesinde direkt bir tecrübem olmadığı için tam olarak nelere ihtiyaç duyacağımı ben de bilmiyorum. Dolayısıyla da muhtemelen öncesinde hazır bir ergonomik klavye tasarımı bulup bunun üstünden ilerleyip bir süre bunu kullanıp kendimin nelere ihtiyaç duyduğunu, neleri daha rahat, neleri daha zor yaptığımı, nelerin benim için daha iyi olabileceğini keşfederek onun üstünden kendi tasarımımı yapmak olacak. Bir sonraki aşamam, ondan sonraki aşamam. Dolayısıyla da yani dört videoluk muhtemelen bir, ya da bundan bu dahil dört videoluk ya da daha fazla videoluk bir seri olacak. Tabii bir aylara yayılacak şekilde ama böyle ufak bir proje alanına girişmiş oldum. O zaman izlediğiniz için teşekkürler. Köfteist Köfte'nin iyi günler. İyi eğlenceler.